Merhaba arkadaşım. Bu videoda hayvanlar alemini inceleyeceğiz. Hayvanlar dediğimiz zaman ilk aklıma benim kas, sinir, duyu organları, savaşlar ve merhamet gelir. Bunların hepsi hayvanlar aleminde mevcut. Şimdi yine her zaman olduğu gibi hayvanlar aleminin genel tanımı, hayvanlar aleminin sınıflandırılması ve bu bölümde ağırlıklı olarak omurgasız hayvanları inceleyeceğiz. O halde hemen başlayalım. Hayvanlar aleminin ayırt edici özellikleri. Hayvanlar aleminin tamamı çok hücreli canlılardır. Ancak hayvanlar dediğimiz zaman aklınıza her zaman makroskobik canlılar gelmesin, mikroskobik hayvanlar da vardır. Örneğin nematod ve tardigratlar mikroskobik hayvanlardır. Özellikle tardigratlar inanılmaz güçlü hayvanlardır. Çok hücreli canlılar diyoruz. Bunlardan süngerler hariç diğer bütün hayvanların vücutları farklılaşmış dokulardan meydana gelir. Bu doku nedir? Belli bir görevi görmek üzere farklılaşmış hücre topluluğudur. Hayvanların diğer bir özellikleri heterotrof beslenirler. Tamamı tüketicidir arkadaşlar. Holozoiktir. Yani holozoik demek ne demek? Katı besinlerle beslenmektir. Ayrıca parazit olan hayvan türleri de vardır. Hayvanların ayırt edici özelliklerinden biri de hücre çeperi bulunması. Bu canlılarda kas ve sinir sistemleri sayesinde aktif yer değiştirme gözlemlenir. Eşeyli üreme yaygındır. Ancak bazı ilkel türlerde eşeysiz üreme de gerçekleşir. Yani hem eşeyli hem eşeysiz üreyen türler vardır. Bu canlıların depo polisakkariti glikojendir. Ama biliyorsunuz glikojen sadece hayvanlara özgü bir depo polisakkarit değildir. Mantarlarda, bakterilerde ve arkeelerde de glikojen depolanır. Hayvanlarda embriyonal gelişim gözlenir. Ayrıca homeostatik dengeleri sağlamak için sistemler gelişmiştir. Hayvanların sınıflandırılmasına geldiğimiz zaman arkadaşlar, hayvanlar genel olarak omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar olmak üzere iki tane şubesi vardır. Omurgasız hayvanlarda süngerler, sölentereler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler bulunur. Büyük bir gruptur. Omurgalı hayvanlar ise omurgasız hayvanlara göre daha gelişmiş bir canlı, balıklar, amfibiyalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler vardır. İlk şubemiz omurgasız hayvanlar. Omurgasız hayvanlarda iç iskelet yoktur ya da şöyle diyebiliriz, kemik ve kıkırdaktan oluşmuş bir iç iskelet yoktur. Bazılarında ki büyük çoğunluğunda dış iskelet vardır. Bazılarında da mevcut hücrelerindeki ya da vücutlarındaki sıvıların basıncıyla oluşan Hidrostatik basınç vardır. Arkadaşlar, omurgalı hayvanların embriyonal gelişimleri sırasında vücutlarının sırt tarafında mezoderm tabakasından gelişen bir sırt ipliği oluşur. Bu sırt ipliğine notokort adı verilir. Notokort gelişimin devamında omurgaya dönüşür. İşte omurgasız hayvanlarda notokort bulunmaz. Omurgasız hayvanların diğer bir özelliği genellikle açık kan dolaşımı sistemi vardır. Ancak halkalı solucanlara baktığım zaman bunlarda kapalı dolaşım sistemi de vardır. Açık kan dolaşımında kan kısmen damar içinde, kısmen de vücut boşluğuna dökülür. Ayrıca açık kan dolaşımında kılcal kan damarları bulunmaz. Solunum sistemleri deri, trake, solungaç veya vücut yüzeyleriyle gaz değişimini gerçekleştirirler. Çoğu türlerinde dış döllenme ve dış gelişme görünür. Tatlı su, tuzlu su, nemli topraklarda yaşayanlar, uçanlar, karada yaşayanlar olduğu gibi parazit olup başka bir canlının vücudunda yaşayan türler de vardır. Hayvanlar aleminin büyük çoğunluğunu omurgasızlar oluşturur. Yaklaşık hayvanların %95'ini omurgasız hayvanlar oluşturur. Omurgasız hayvanlar şubesinin biraz önce de söyledik, süngerler, sölentereler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenliler olmak üzere 6 tane sınıfı vardır. Bunlardan birincisi süngerler. Arkadaşlar, sanki bu süngerler lütfedilip de buraya dahil edilmiştir. Açılışta bahsettiğimiz gibi hayvanlar organ ve sistemlere sahiptir. Ama baktığımız zaman bu süngerler doku bile oluşmamıştır. Yani vücutlarında dokulaşma oluşmadığı için bunlar hem hayvanlar aleminin hem de omurgasız hayvanlar şubesinin en basit hayvanlarıdır. Hareketsiz yaşarlar. Genellikle denizde yaşayan türleri daha çoktur ama tatlı suların dip kısımlarında da sabit yaşayan türleri vardır. Sinir ve kas yoktur. Bunlardaki düzenlenme yani organizasyon hücresel boyutta olur. Solunum ve boşaltımları difüzyonla gerçekleşir. Bunların vücutlarında çok sayıda delikler vardır. Su akıntısıyla bu deliklerden besin taşıyan su girer. Onlar o besinleri sindirim kanalının boşluklarına alırlar ve oradan hücre içine taşırlar. Sonuç, süngerlerde hücre içi sindirim vardır, hücre dışı sindirim yoktur. Süngerlerin sindirim kanalları tek açıklıdır. Bu tek açıklı sindirim kanalı hem ağız görevini görür hem de anüs görevini görür. Eşeyli üremede görülür, eşeysiz üremede görülür. Yalnız bu eşeyli üremelerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bunlarda eşey bezi yoktur. Yani sperm ve yumurtayı oluşturacak özelleşmiş hücre grupları ya da hücreler yoktur.
Vücut hücrelerinden herhangi biri farklılaşarak spermi, diğeri de farklılaşarak yumurtayı oluşturur. Eşeysiz üremelerinde ise tomurcuklanma ve rejenerasyon gerçekleşir. Ama bu canlıların biz insanlar çeşitli şekillerde kullanıyoruz. En önemli özellikleri yüksek emicilik özellikleridir. Bundan dolayı temizliklerde, tıpta mesela doğal olduğu için ameliyatlarda falan kanın ve biyolojik atıkların, sıvıların emdirilmesinde süngerler kullanılır. Diğer grubumuz sölentereler. İşte arkadaşlar gerçek dokuların oluştuğu ilk canlı grubudur. Bunlarda yine sindirim kanalları tek açıklıdır. Sindirim boşluğu vardır. Sindirim işte bu sindirim boşluğunun içerisinde gerçekleşir ve hücre dışı sindirim gerçekleşir. Bu önemli bir şeydir arkadaşlar. Sölenterelerden sonra parazit olmayan bütün hayvanlarda sindirim, sindirim kanalında ama hücre dışında gerçekleşir. Boşaltım ve solunum sistemi yoktur. Bunlarda boşaltım zaten su içerisinde yaşadıkları için ne olur? Difüzyonla oksijeni vücutlarına kazandırırlar. Yine difüzyonla boşaltım artıklarını vücut dışına atarlar. İlk defa sinir hücreleri sölenterelerde gelişmiştir. Bunlarda diffüz, dağınık bir sinir ağı vardır. Fakat bu hayvanlarda merkezi sinir sistemi gelişmemiştir. Yani bunlarda beyin yoktur. Ayrıca arkadaşlar sölenterelerde sinir hücreleri var ama sinir hücreleri arasında sinaps bulunmaz. Dolayısıyla bütün sinir hücreleri birbirlerine bağlı olduğu için tepkileri tüm vücutlarıyla gerçekleşir. Nasıl yani? Herhangi bir yerine dokunduğun zaman o dokunmayı bütün vücudunda hisseder. Bunların üremelerinde metagenez gözlenir. Ne demek? Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi demektir. Yani bunlarda aşağıda onların metagenezleri örneklendirilmiştir. Her ikisi de metagenezi ifade eder. İki farklı hayat formları vardır. Polip hayat formları sabittir. Medüz hayat formları hareketlidir. Polipler eşeysiz üreyerek medüzleri oluşturur. Medüzler de eşeyli üreyerek polipleri oluşturur. Örnek deniz şakayağı, hidra gibi canlılar sölentere grubu içinde incelenir. Solucanlara geldiğimiz zaman arkadaşlar bunlarda 3 embriyonal tabakanın tamamı gelişmiştir. Sölenterelerde 2 tane embriyonal tabaka, ektoderm, endoderm. Solucanlarda ise üçüncü bir tabaka, orta tabaka oluşmuştur, mezoderm.
İlk defa halkalı solucanlarda segmentli bir yapı oluşmuştur. Segment ne demek? Boğum demektir. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar grubu vardır. En gelişmişleri halkalı solucandır. Yassı solucanlara örnek planeryadır. Solunum şekillerine geldiğimiz zaman gruplara göre farklılık gösterir. Yassı ve yuvarlak solucanlarda genellikle difüzyonla, halkalı solucanlarda ise deri solunumu görünür. Sinir sistemleri gelişmiştir. Sölenterelerden en önemli farklılığı bunlarda merkezi sinir sistemi gelişmiştir. Yani beyin meydana gelmiştir. Bu sebeple arkadaşlar bunlarda tepkiler tüm vücut yüzeyleriyle değil bölgeseldir. Ayrıca vücutlarında çok sayıda sinir düğümleri vardır. Bu sinir düğümlerine de ganglion adı verilir. Sindirim sistemi yassı solucanlarda tek açıktı, halkalı solucanlarda çift açıklıdır. İlk defa çift açıklı sindirim kanalı solucanlarda meydana gelmiştir. Bu önemli bir farklılıktır. Çift açıklı sindirim kanalında ağızda alınan besin farklı organlarda sindirildikten sonra katı posa anüsten dışarı atılır. Besin tek yönlü hareket eder. Tamamında eşeyli üreme vardır. Ancak bazı türlerinde rejenerasyonla eşeysiz üremede gözlenir. Türleri holozoiktir, yani katı besin tüketenleri vardır. Ayrıca parazit olan türler de vardır. Mesela bizim bağırsaklarımızda parazit olarak yaşayan tenya holozoik değil, tüm vücut yüzeyiyle besinleri bağırsaklardan emer.
Yumuşakçalara
Geldiğimiz zaman büyük çoğunluğunda dışta kireçli kabuk bulunur. Örneğin salyangoz, midye gibi. Ancak ahtapot ve mürekkep balığında dış iskelet bulunmaz. Arkadaşlar bakın, adı mürekkep balığı ama bu bir balık değil. Bu omurgasız bir hayvandır, yumuşakçadır. Yumuşakçaların özellikle ahtapot ve mürekkep balıklarında duyu organları iyi gelişmiştir. Bu sayede iyi avcıdırlar. Hatta arkadaşlar evrimsel gelişim açısından dikkate aldığımız zaman bir önceki gruplara göre en önemli özellik bu canlı gruplarında duyu organlarının gelişmiş olmasıdır. Bazılarında açık kan dolaşımı, bazılarında kapalı kan dolaşımı gözlenir. Solunumlarında su canlılarında, yani su içinde yaşayan türlerinde solungaç solunumu, karada yaşayanlar ise bakın salyangozu görüyorsunuz, öyle bir kabuk gibi bir manto var. O mantonun boşluğundan oksijeni alarak solunumlarını gerçekleştirirler.
Bir diğer
Grubumuz eklem bacaklılar. İşte arkadaşlar Çok gelişmiş bir gruptur. Çok çeşitliliği olan bir omurgasız grubudur. Vücutları segmentli yapıya sahiptir. Yani boğumlu yapıya sahiptir. Genellikle baş, gövde ve karın bölgesinden oluşan vücut yapıları vardır. Bunlar da eklemlenmiş bacaklara sahiptir. Daha doğrusu üyelere sahiptir. Bu üyeler sayesinde hareket ederler. Açık kan dolaşımı görülür. Kalp vardır ancak damar sistemleri iyi gelişmemiştir. Daha önce de söyledik arkadaşlar. Açık kan dolaşımında kılcal kan damarı bulunmaz. Solunum sistemi gruplara göre farklılık gösterir. Öncelikle bunların gruplarından bahsedeyim. Eklem bacaklar, kabuklular, böcekler, örümcekler ve çok ayaklılar diye grupları vardır. Bunlardan böceklerde trake solunumu, örümceklerde kitapsı akciğer, kabuklularda ise solungaç solunumu gözlemlenir. Duyu organları oldukça iyi gelişmiştir. Antenleri var, petek gözleri var. Bu sayede hem görüntü, hem ışık hem de kimyasal değişiklikleri algılayabiliyorlar. Boşaltım sistemleri özellikle böceklerde Malpighi tüpleri bulunur. Bu Malpighi tüpleri neredeyse bu omurgalılarda bulunan böbreğin ilk böyle en ilkel halidir. Tam bir böbrek değil ama en ilkel hali Malpighi tüpleridir. Eşeyli üremeyle çoğalırlar. Özellikle böceklerde bir de gelişimlerinde metamorfoz gerçekleşir. Metamorfoz nedir? Başkalaşım. Yani kelebeğin başkalaşımını görmüşsünüzdür. Eklem bacakların tamamında kitin iskeleti bulunur. Daha önce söyledik, grupları kabuklular, böcekler, örümcekler ve çok ayaklar diye grupları vardır. Bu çok ayaklıları arkadaşlar solucanlarla karıştıran arkadaşlarımız var. Hayır, bu çok ayaklılar çıyan ve kırk ayak birer eklem bacaklıdır. Geldik son omurgasız hayvan gruplarına. Derisi dikenler. Vücutları dikenli ve serttir. Genellikle kalkerli plaklardan oluşan bir iç iskelet vardır. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Omurgasız hayvanlarda bulunan işte dış iskelet hayvanların hareket kabiliyetlerini kısmen kısıtlamaktadır. Aynı zamanda büyümelerini de kısıtlamaktadır. Bu sebeple dış iskelete sahip olan hayvanlar zaman zaman bu iskeletlerini atarlar. Bu durumda da çok korumasız hale gelirler. Ama Bu derisi dikenlilerde ve omurgalıların tamamında iç iskelet vardır. Kapalı dolaşım sistemi yok. Dolaşım su kanalları sayesinde gerçekleşir. Hareketleri bu su kanalları sisteminde sağlanan basınca göre değişir. Hatta bunlarda tüp ayak vardır. Bu tüp ayaklar hem hareket etmelerini sağlar hem de dokundukları yerlerden besin emerler. Eşeyli üreme görülür ama bazılarında da rejenerasyonla eşeysiz üreme gözlenir. Kim var bunlarda? Deniz salyangozu, deniz kestanesi, deniz hıyarı, deniz yıldızı gibi canlılar derisi dikenler grubunda incelenir. Arkadaşlar, omurgasız hayvanlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.